Arkadaşlar, nasılsınız, iyi misiniz? Derse başlıyoruz. Çıkarın defterleri. Ya hemen derse başlıyoruz. Hocam hangi defterimizi çıkarıyoruz hocam? Evet arkadaşlar, çok iyi soru sordu. Türkçe defterinizi çıkarıyorsunuz arkadaşlar. Uf abi ben yazmayacağım ya. Ne yazması abi? Oğlum çocuğu kaldırın be. Uyuyor sabahtan beri. Tamam hocam, uyandırıyorum. Kanka uyansana. Hı, yazım ya. Ya ben yazmayacağım ya. Çok sıkıcı.
Vay hocam, ben dün akşam Adana kebabı ve Urfa kebabı yemediğim için biraz karnım aç. Karnım aç olduğu için de midem bulanıyor biraz. Midem bulandığı için beynim biraz çok çalışmıyor hocam.
Ya oğlum her şeye geçtim. Mide ile beynin ne alakası var? Tamam öğretmen, bence çok alakası var. Çünkü ben dün akşam hamsi tava yemedim. Ondan beynim çok çalışmıyor. Ya oğlum siz ne saçmalıyorsunuz sabahtan beri ya. Ya beyinle midenin ne alakası var diyorum. Adam orada çok alaka var. O yüzden ben aklıma yazacağım ya. Zevzemi unutmuşum da o yüzden dolayı ben aklıma yazacağım o yüzden. Boşlar nasıl yazacaksın? Kafanın içinde beyin yok ki. Ya var ama lama beyni var. Çok komik. Bence komik, nedense anlamadım. Bakın çok konuşuyorsunuz, benim sinirimi bozuyorsunuz. Bak sinirlenmeye başlıyorum, artık derse başlayalım. Evet şimdi açın bakalım Türkçe defterlerinizi. Bu iş ben defterimi evde unutmuşum. Ne yapacağım? Öğretmen duymasın ha. Öğretmen duymasın ha. Öğretmen duymasın. Öğretmen söyleme sakın. Ne? Oğlum sen Türkçe defterini mi unuttun? Nasıl? Sana eksi veriyorum. Hocam özür dilerim ya. Dün akşam biz bir yere gitmiştik. Aklım orada kalmış. Oğlum hepinizin defteri yok. Hepinizin defteri yok. Ben ne yapayım? O zaman defteri olanlar yazsın. Yani defter yani birçoğunuzda yok. Yani sınıfın 5'te 3'ünde yok. Sadece 2 kişi var herhalde. Defteri olanlar yazsın. Zaten defter olmayan ne eksi verdim. <laughs> Defter olmayan eksi. Bakalım anne babamız evde bunları görünce ne olacak? Of ya nasıl eksi alırım? Nasıl unuturum bunu ya? Evet tahtamız akvaryum. Evet bildiğiniz akvaryum. Şimdi söylüyorum, cevap verin. 40 çarpı 6 kaç yapar? Evet çocuklar söylüyor. Oy hocam ben biliyorum, cevap Adana kebabı. Adana kebabı mı? Evet cevap yanlış. Cevap 240 olacaktı. Bu yürüyen kebap arkadaşımız maalesef yanlış bildi. Normalde ismi Muratcan. Artık yürüyen kebap diyeceğim abi.
Soruya kebap, Adana kebabı diyor. Tövbe estağfurullah. Soruya Adana kebabı diyor. Yani ilk defa görüyorum. Ne? Hocam 240 ne ya? 240 değil hocam. Cevap dumbbell olmayacak mıydı hocam? Dumbbell mı? Ulan biz Adana kebabı değil diyoruz. Bu adam dumbbell diyor. Bir de bağırarak söylüyor. 240 değil cevap. Yani sayı değil. Dumbbell eşya. Yani bildiğin eşya. Spor malzemesi. Bu cevabın sonucu yani sayı değil eşya. Bu çocukta beyin var mı? Yoksa lama beyni mi var? Yani beyin var ama lama beyni. Aferin çocuğum sana. Bak Can doğru cevap verdi. Harbiden bu çocukta lama beyni var. Veya spor kafası var bunda. Bunun içinde herhalde beyin yok, dumbbell var. Beyin yerine dumbbell var herhalde gerçekten. Aha zil çaldı sonunda ya. Arkadaşlar bu arada bir sonraki dersiniz din kültürü dersiniz, Arapça şeyler öğreneceksiniz. İsterseniz teneffüse çıkmayın. Din kültürü dersinize çalışın. Din kültürü dersi mi? Bir de Arapça hocam. Hocam Arapça. Neyse tamam hocam, ben çalışırım. Evet arkadaşlar, din kültürü öğretmeniniz benim. Bugün Arapça bir kelime söyleyeceğim size. Bunu bilmeye çalışacaksınız. Şimdi yazıyorum tahtaya. Bu arada arkadaşlar öğretmeniniz niye tahtayı akvaryum yapmış ve içinde balık da var. Neyse yazıyorum ben arkadaşlar. Bu biraz zaman alabilir.
Ne yapıyorsun Talha? Ha şurayı toplayın dedim.
Burada ne yazıyor?